TRABZON'da görevli polis memuru Hüseyin Uğurlu, yıllık izninde geldiği memleketi Osmaniye'de, komşu balkondan havaya ateş açınca uyardığı şüpheli tarafından vurularak öldürüldü. Şüpheli evinde av tüfeği ve baltayla yakalanıp gözaltına alındı. Olay, saat dokuz sıralarında Mehmet Akif Ersoy Mahallesi sekiz bin altıncı sokakta meydana geldi. TRABZON'da görevli polis memuru Hüseyin Uğurlu, iznini geçirmek için geldiği memleketinde ailesinin evindeyken komşu balkondan şüpheli havaya tüfekle ateş açtı. Uğurlu, balkona çıkıp şüpheliyi uyardı. Şüpheli ateş etmeye devam edince Uğurlu ile aralarında tartışma çıktı. Büyüyen tartışma sokağa taştı. Sokağa inen Uğurlu'yu şüpheli av tüfeğiyle omzundan vurdu. Uğurlu, tüm çabalara karşın kurtarılamadı. Şüpheli av tüfeğiyle yakalanarak gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.